Müşengiserle e, Happy Wheels oynuyoruz. Yanımda Mert ve Can var. Daha doğrusu biz e, Mert oynayacak. Biz de Can'la beraber izliyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar Mert kanalımızın yeni üyesi. üyesi.
Evet, onur duyuyorum.
Ata çıktı bize.
Evet şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlayalım.
Evet şimdi yeni bölüm gelmiş diyorlar.
Ee, evet, new.
Adı Operation de bu herhalde, evet, yiyordu.
New
Bunu oynamadım.
Play now'da.
Bir susalım Egemen, o konuşsun.
Evet, şimdi Mert konuşuyor arkadaşlar.
Şimdi evet.
İlk video deneyimini yaşıyor.
Evet şimdi başlıyoruz. Space'e basarak Operation Anan, tamam. Evet şimdi evet. Müthiş bir oyun. Çok güzel bir harita. Çok sevdim. Şimdi restart yapıyoruz. Şimdi bu defa okuyacağım. Tamam. Şimdi ileri geri C T R L C T R L şey yapıyor yani, C T R L sıkıyor adamı.
Yavaş.
C T R L tuşuna abandım az önce. Bu
Mouse çeksin.
Ne demek o?
bir dakika. Evet, müthiş bir şey. Ha, oldu. Anam bu ne? Ha, herhalde araba yani. Bunlar bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Tamam.
Tabii.
Evet, kafası koptu. Evet, şöyle gidelim. Evet. Am- Amacımızı anladık. Sağ olun. Evet. Peki son bir kere daha deniyoruz.
Evet.
Yani kaç bölüm oynayalım?
on dakika olduğunda kapatalım.
Bence de yani bayağı öldü herhalde.
Ya mermi çıkmıyor.
Çıkmıyor çünkü yani. Geleceğin silahı oğlum, bilmiyor musun? Evet.
Keşke Mert'e mikrofonu getirseydim. Bayağı. Ata da kanaldan ayrıldı. Onunla özel de bir vlog her şeyi. Ee, bugün iki tane video çek e, iki tane video çektik. Ben çektim.
Şey yapıyor. Anladım. Evet, güzel diyor.
O daha hardcore.
Evet bayağı. Evet, oraya girelim şimdi.
Abi kolay değil tamam mı? Ben yapmadım. Ha olur olur tamam durdu.
Abi bunlar çok uğraştır uğraşmışlardı lan.
Abi işsizler ne yap? Ha çok zekice.
Harbiden bayağı zekice.
Bayağı zekice ama. Evet ama şimdi tamam bir şey demiyorum. Evet. Bu da olur.
Ya parkur da yapabilirim.
Evet şimdi. Hadi ölme. Tamam ölmemişiz. Her neyse. Başka bir haritaya geçelim. Efendim online'lardan haftanın en iyilerine bakalım.
Şu an haftanın en iyi.
Evet çaktırma. Şundan hoşlanıyorum. Bu da en çok oynama şeyini alan. Bunlardan bir tanesi. Evet hala açılacak. Açılıyor. Açılıyor.
Açtım.
Ee, evet arkadaşlar şimdi
Evet biraz boklama oldu. Evet biz biz, biz hemen hemen dönüyoruz.
biz arkadaşlar geliyoruz.
Evet geri geldik. Herhalde bir Oldu. Where am I? Who are you? My name is falan.
Geç direkt.
Geçmek istemiyorum. Oh ya. Şimdi nereye gidiyoruz?
Nasıl yapıyor ya?
Komik mi? Evet.
Hı.
Evet.
Ee, Enis.
Evet zıpla.
Enis Büyük.
Olur. Bir daha deneyelim. İlla tıklayacağım. Ha, nasıl geçiyoruz ha? Evet şimdi bir daha gidelim. Buradan adam çıkacak. Sonra buradan da balta adam çıkacak.
Yanlış.
Hop. Yanacak. Buradan bir şey yapacağız. Ha gemi gemiyle gideceğiz.
Gemi.
Gemi evet.
Gemi yani. Herhalde şunu takip edeceğim.
Herhalde. Yavaş lan yavaş. Geldik. Evet. Geldik galiba. Evet. Ha, mükemmel bir harita. Başka haritaya geçelim.
Birinci geç.
Onu yaptık ya.
Buna geçelim. Hayır bunu yapmadık. Homer Simpson.
Hayır, bir, birinci yap.
Birinci yaptık yaptık ya boşver.
Always with.
O, aynen aynen. <laughs> Onları da açayım. Sonra Aa bunu Homer Simpson yapıyoruz.
Ne?
Hadi Justin Bieber yapmaya çalışalım.
Ben ilk
Justin Bieber yapmaya çalışacağız aynen.
Ee, pantolon.
Bence mavi.
Yeşil, yeşil.
Ha, şey tamam.
Yeşil böyle olur. Evet.
Not
Ee, shirt. Gay gay böyle beyaz olsun, beyaz olsun.
bence tişört. Aynen aynen.
Bu nasıl yaptıklarını hiç anlamadım.
Aynen aynen, ben de anlamadım.
What color you want to shoes? Ayakkabıları siyah olsun.
Ee,
Ee,
e, bence donut olsun.
donut olsun.
Şey mouse
Çok güzel bir olur. Evet. Şimdi yükleniyor. Bu ne lan?
Çok cool.
Müthiş. Evet, çok eğlenceli. Ee, şimdi çıkalım başka bir map'e. Not easy ball throw. Tamam, top fırlatmaca.
Sexy Time diye bir şey var.
Nerede?
Burada değil, burada değil. Bir tane map'te tam böyle kadın böyle
Ha.
Abi o kadar fazla şey var ve sen sadece deti.
Süper. Ama yani rastlantı, şimdi susacaksın. Şimdi bir tane puan alalım.
Helal.
Sonra <laughs> üç puan.
not bad.
Not bad.
bir puan yine.
Yanlış yaptım.
Top bitti. Restart işe yaramıyor ya. Mouse çek. İşte kazayla yer değiştirdim ve video falan bozuldu.
Mouse'un üstündeki tuşlar yüzünden.
Ha, evet, mouse işte tuşlar yüzünden alışacaksınız. Yani böyle fantastik şeyler. Evet, şimdi bakın ben muhteşemdir. Şimdi ilk deneyişimi yapacağım, göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, Mert
Evet, evet kazandım.
e, aslında kazandı arkadaşlar, map'te bir sorun varmış.
Evet, kazan ama siz görmüyorsunuz. Siz görmüyorsunuz.
Map'te hayır hayır map'te sorun.
Siz evet, map sorun var. Bakın götüme böyle bir tane şey aldık. Şimdi yaptım. Yap yapmamam yani.
Şu mouse'la ne abi?
Evet, mükemmel. Evet, yaptım. Müthiş bir müthiş bir oldu.
Hayır.
Evet, şimdi şimdi neye geçelim? Ee, pinball iki.
Güzel.
Pinball'ları severim. Pinball yalnız.
Mouse çeksen.
Mouse çektim yani.
Bu ben de severim.
Hatta mouse'lar zaten güzel.
Face to play şimdi. Ha aynen. Şimdi bu şimdi, ha süper lan.
Of, çok eğlendim lan ben bunu.
Güzelmiş aslında. Hop. İçinden geçtim.
<laughs> Abi de içinden geçti.
Evet, müthiş map.
Yani güzel yapmışlar.
Güzel yapmışlar ama içinden geçti. Böyle en çok şey olanları yapalım. Rope swing. Evet, severim.
Hiç sevmem.
En sevdiğim şeylerden biri.
Ben Borderlands'ları çok seviyorum.
Evet, başlıyoruz. Basılanlar çok, ama bunlar çok kolay. Evet, kafa atacağım. Oh. Evet, ayağımı kırdım. Aldım, tamam. Bunu da aldım.
Arkadaşlar serinin devamlı e, gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenin.
Evet. Çok önemlidir. Şimdi baca bar. Tamam. Evet, mükemmel. Şimdi ne yapacağım? Ee, kolsuz rope swing challenge. Şimdi kafa atacağız herhalde. Evet, grab the rope. Niye olmadı lan? Bir daha deneyelim. Son bir deneyelim şimdi daha. Sonra video bitiririz.
Aynen on dakika O yaklaştı.
Evet, hadi hemen kafa atacağım.
Kısa oldu biraz ama bu sayılmaz.
Evet, bir dakika. Sayılmaz, evet.
Niye?
Direkt başlangıçta öldü.
Evet, şimdi kafa atacağız herhalde.
Harbiden kafa attı lan.
Çünkü kafa attık.
Bu.
Evet, geldik. Aha.
Tek
Tek el yalnız, tek el. Adam artist çıktı. Ee, şimdi in. Müthiş. Şimdi orada şuraya kafa atacağız.
Şu mouse'u
Yani yine. Evet, tutacağız bak, tutunu. Abi kolsuz nasıl rope swing yapabilirim ya? Yani mükemmel bir şey. Mükemmel bir map, sevdim yani. Evet, bensiz gitti. Evet arkadaşlar, bölüm daha sonuna geldik.
Oh my gosh.
eee Anomeniye'den.
Evet yani. Şimdi serinin devamlı gelmesini istiyorsanız Layklayın, subscribe atın.
Video Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bye bye.
Bye.